Herkese merhaba, ben Şenol. Total Accurate Battle Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde bunları bulmuştuk. 1914'te 1'i oynamıştık. Bir sonrakini atlamıştı ama o 1914'te 2 değil o. Ne bilmiyorum onu. <laughs> Bulamadım da. 1914'te 2 denilen muhabbet şu an bu. Sıralı şekilde stratejik. Çok ilginç haritalar. Yani haritanın kendi standart hani şu yapı olarak ilgincime gitti. Yani daha hiç denemedim nasıl yapılır diye de. Önde mızrakla arkada <clears throat> neydi bu Fransız tipler? Bunlar range'de pek yemiyor. Şunlar büyük sıkıntı. Bir de üzerine bu rushlayacaktı. Burayı yaracak mı? Bu ne yapacak bilmiyorum. Ve bize verdiği şeyler bu. Bak bu muhabbet benim hoşuma gitti. Yani ilginç bir strateji istiyor senden. Buradan diyor sadece bunları kullanabilirsin. Buradan teknik olarak sadece kendi kullandığını veriyor. Ama Clubber da var mesela. Ve Headbutter da var. Onlar yok onda. İstersen ekstra bir şeyler eklersin, onları kullanabilir misin bilmiyorum. Yok. Bu Thor değil o. O bunu kullandı. Yani ilginç. İlginç kısacası. Şimdi bu abilere bir şeyler yapılması şart. Yoksa bunlar combat bitimine kadar tahmin ediyorum kelle başı 3 tane götürürler. Onları oyalamamız gerekiyor. Şu mızraklılar gelmeden bunların işini bitirmemiz lazım. Şimdi 6000 paramız var. Şöyle. Şöyle yapsam, tamam mı? Fencer'lar biraz pahalı mı gelir? Aslında şu daha mantıklı. Arkadakiler bunlara ateş etsinler. Stratejik olarak bu arkadaşları da biraz daha kalabalıklaştırabilirim. Şöyle de durabilirler. Bizimkilere ateş edebilirler ama tahmin ediyorum işimizi gör. Oha. Oho! Ne diyor ya? Yuh. Beklediğim kadar zor. 6000 çok. 6000 çok. Bunu bir 4000 falan yapması lazım yine. Bunu bir 4000 falan <laughs> neymiş? 6000 çok. Aa, 1914'te 1'e attı. Lan saçmalama. Map selection niye tersten gidiyor onu anlamadım yani. 1914'e 1, 1914'e 2, 1914'e... Uh-oh. Ha 3 bu mu oluyor? 1915 oluyor herhalde. 1910 galiba. Tamam ben seçerim. Sıkıntı değil ya. Sıralı seçerim. Savaş bölümünde yok. Sıralı gelmiyor. Bilmiyorum. Orada baktım hani normalde paket halinde oluyor. Sıradan geliyor ya. Ya şey hoşuma gitmişti de parası biraz fazla bunların ya. Biz mi kendimize? Çok da gaza gelmeyeyim şimdi bir tanesini hallettik diye. Bir tarafımız oynamasın ama. Al abi mesela şimdi. Şöyle yap. Şöyle yap, tamam mı?
Tamam. Balistalar bir sefer güzel temizler diye düşünüyorum. He. Komutanım. Git bakayım. Şimdi bunlara maksat oraya yönlendirmek ve öndekilerin bir miktar ateş etmesini... Mal mısın oğlum sen, ne yaptın? O balista buraya sıkarsa içinden geçer. Sen sıktın mı? Uh-oh. Balista yalan oldu. Bu tarafa da balista sıkıştı. Tek başına adam hallediyor burayı. Uf. Oğlum bu balista çok ağır sıkıntı oldu bu ha. O tarafta durum ne? Orayı hallettiler bile. Kime gidiyorsun lan? Para az. Para fazla yani. Para çok. En azından şimdilik fazla. Şimdilik fazla. Hayır abi, sıralaması 4'teydim ben. Pardon 3'teydim ben, 4'e geçiyorum. Kendi kendine 6'ya atladı. Belki gittikçe zorlaşıyordur. Bu herif aynı şeylere takılmış mı ya? Sürekli aynı tipler. Allah Allah. Niye ki öyle ya? Anlamadım. Değişiklik olsun o zaman. Buyur abi. Kalabalıkta yapmayacağım dedim ama. Kasmadı be. Adamı sildiler. Yetişebilecek misiniz hepsine? Hiç sanmıyorum. <laughs> Oha! O bizim adam bu arada. Mızrağı oturdu galiba. Yetişebileceklerini hiç sanmıyorum bu Headbutter. O ne lan? Adamlarımız var. Gerek kalmadı ki. Ben görmedim bile lan onları. Vallahi görmedim. Allah Allah. Adamlarım olduğunu fark etmedim. Çok ilginç. Neyse 4. 4'ü hallettik. 5. Gel bakalım. Bu tarz haritalar önerim diyeceğim de yani isimden dolayı var, bazı isimleri söylüyorlar, bulamıyorum abi. Yazıyorum, milyon tane aynı şeyden çıkıyor. Birebir aynısını bulamıyorum falan. Yalnız bu sıkıntı ha. 10.000 paramız var ama sıkıntı dediğin de yani ne kadar sıkıntı olabilir. Çok para verdi abi bize. Çok yani. Hoş bu ibneler de ayrı sıkıntı. Tam da babacım. Al da. Hatta temizinden.
Buyur. 3, 2, 1. Attack! Tank yalan oldu bile değil mi? <laughs> Yok abi yarısı falan olması lazım şart. Temiz diyorum, yarısı falan olması lazım yani. Başka türlü kurtarmaz. Al 6. Yani gittikçe zorlaşsın diyeceğim de 11.500 fiyatı da arttırıyor baba. Fiyatı da arttırıyor yani. Aha ninja koydun lan, ne iş? Ha şu vardı zaten doğru. Kilitlerden ne var? Ha buna ekledi. Kademe kademe bir şeyler ekliyor mu? Yoksa az önce de var mıydı bu? Al abi. Niye öyle ayrı şey ettirdim ben de bilmiyorum. Ateş! Bunlar da iyi sıkıyor ya. Çok seri sıkıyorlar abi. Ve bunların gerçeklik payı var bu arada. Kısa kısa boltları var bunların. Ben görmüştüm. Böyle ya bu kadar seri atıyor mu tarihi olan? Sanmıyorum ya. Ama baya benzer var. Bu ne? Ateş edin lan! Evet, götüm başım oynayınca böyle oluyor. Oğlum sıksanıza. Ateş! Haha! Ulan ıskaladı dedim de. Sen alsan alsan bir tanesini. Lanet olsun. Kardeşim! Hayır! Değil mi? Lanet olsun. <laughs> Oha! Bunların hepsi ayarlı zaten ya, biliyorsunuz. Bunları biz ayarlayıp şey ettiriyoruz. Bunlar hani böyle boş şeyler değil bunlar. <laughs> Rap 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 rap. Rap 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 rap. Hadi bakayım. Hu ya. Onlar birer tane halledecekti. O Allah'ın emri zaten, yapacak bir şey yok ona. Uf, çok bile gitti lan. Geçmiş olsun. Fazla hasar verdiler. Çok fazla hasar verdiler. Demek ki bununla olmaz bu iş ha. Onu geçeceğim. Soldan gelenler işini bitirir onların. Aynı terane oldu hemen hemen. Aynı acıyı tekrar yaşamak istemiyorum. Yalnız bunlar geri geri git.
Bunu siz istediniz. Ne istediler bunlar şu an? Bunlar ne istediler? Bunlar. Bunu siz istediniz. Lanet olsun. <laughs> Filmlerde olur ya. Al kardeşim. Hadi bakayım askerler. Bu arada da böyle yukarıdan görüntüler falan sürekli görüyorum YouTube'da. Oğlum 1000-2000 aboneli kanallar bile drone almış ya. Biz öyle şahsi kanal falan muhabbeti yapıyoruz da dronesuz. Kendime bahane yaratıyorum. Dronelar ne güzel ya. Doğaya falan gidiyor. Bir fırlatıyor. En ucuz dronelarda bile artık seni takip etme özelliği falan var ya. Basıyorsun seni takip ediyor. Ateş! <laughs> Bay bay. Budur oğlum. Paranın karşılığı 250. Harbi budur yani. Kaça aldık biz az önce? 6 mıydı? <laughs> Kaçta bu? 6'yı aldık. Öbürü kaç para bu arada? Şu dallama. 350 bak. Bu 350. Evet daha seri. Muhtemelen ucuzlara karşı daha etkili. Ama genel olarak Musketeer. Çiziyor. Harbiden çiziyor. Her derde deva. Her bütçeye uygun. <laughs> Reklamını yapın. Ama oradan düşmeyin. Mallık yapmayın. Özellikle tık tık siz oraya farklı bölgelerden gidin. Her taraftan ateş edin diye. Tank hallettiler. Şunu da hallede. Oo, oo, çok güzel soktular. Ulan size helal olsun be. Şunu vurur musun? Teşekkürler. Şunu da vurur musunuz? Onu sokamam. Çok yalandı o. Çok yalandı. Benim de elma var sandım lan. Alkolik ne yapıyorsun en arkada? Kafa güzel. Gidiyor. Bunu yaptık galiba. Tık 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 tık. 6, 7. Neye gidiyor? 8, 8. Aha. 13.000. Oğlum işte bak. Bunun 7000 8000 falan olması lazım maksimum. Yani 13.000'lik ben oraya... Aa bu da geldi bu arada bak. Az önce vardı. Bu ne lan? Aha. Al abi. Tamam mı? Tamam da bu tanklar direkt halledecek onları diyeceğim de yo. O heriflerin vuruşlarından ne kadar kaytarabilecekler onu merak ediyorum. Bunların vardı ya range'ı bir şey ettirme. Hiçbir şey yapamadı. Hiçbir şey yapamadılar lan. Mancınık da var ya. Pikachu'ya karşı hiçbir şey yapamıyorum. Pikachu'ya karşı.
Yani başka taktik <laughs> biliyorum aynı şeylerden koymak çok saçmalık, ayrı konu da. Hani nasıl etkili olacak buna karşı diye hesap ediyorum. Yok yani. Herhangi bir etki durumu yok. Bizim başka askerimiz falan yok. Hani dönüp dolaşıp tilki dükkanına gideceğiz gibi geliyor bana. Ve bizde daha fazla var. Onlar ona kilitlendi şu an. Hatta bir tanesini aldık bile. Ateş! Ha, tankımız sağlam. Gitme oraya, gitme oraya, gitme oraya, gitme hocam. Of! Oradan nasıl soktu lan sniper tank? Yalan oldu galiba. Şimdikine bak. Pikachu ne yapıyorsun ya? House of Picasso oyununu daha geçen bitirdik de çünkü. İlginç oyun. Ateş lan. Ateş oğlum! Of. Ölmüyor da ne yapıyorsun oğlum? Düğündeyiz sanki. Sığır. Havaya sıkıyor. 8. 8. Yes. Oğlum bunlar çoğalıyor mu ya? Kayıyor mu bu? Çoğalıyor mu? Anlamadım. Çoğaldı sanki. Abi biz 8 oynamadık mı şimdi ya? Evet. Orada değildi o. Bir ibnelik var bu işte. Aynı mekan. Ha bak Clubber'ı daha yeni kullanıyor. Oğlum her şey de var lan. 22.000. Paşam burası çoğaldı. Ne geldi buraya? Buna vardı. Katapult. Bunların hepsinin kullanıldığını gördüm ama hepsi bende yoktu herhalde. Tahmin ediyorum bu, ama vardı orada. Hatırlamıyorum. Tanklar onu halleder. Öbürleri onu hallederse oradan şey ettirsek. Hocam siz şöyle şöyle <laughs> takılın böyle mal mal. Tamam mı? Biz de buradan size biraz ateş edelim. Oha ne kadar çok oldu lan.
Bu da ikinci kuvvet. Da gaza geldim. Üçüncü kuvvet. Hadi canım. Dördüncü kuvvet. O biraz yarım ama olsun. Bunlar şu anda yukarılara falan kilitlenmesi lazım. Şuraya kilitlenmesi lazım mal mal. Bizimkiler ateş ediyor. Of. Şansı yok ki onların. Tahmin ediyorum nefes alamayacağım. Dönemez bu ya. Dönemedi. O da dönemedi. Bu biraz sarhoş ettiler ama. Oğlum çok güçlüyüm ben ya. 13.000 kesinlikle çok abi. Alakası olmadı yani. Öbür strateji yapma gereği bile duymadık yani. <laughs> Bu beklediğim gibi olmadı abi. Bu beklediğim gibi olmadı. Neyse siftah ettik. Başladık bir kere, yapacak bir şey yok. 9 o kadardı zaten. Beklediğim gibi olmadı ama bir şeyler eklendi. Onları daha tam çözemedim ben. Hani niye eklendi, nereye eklendi en ufak fikrim yok. Buraya gelmedi. Bir saniye. Şöyle göstereyim. Normalde en güzeli ne oluyor biliyor musunuz? Kampanyaya giriyorsun. Şurada downloads var. Paket halinde oynuyorsun. Burada yok galiba o. Bulamadım yani. Yani şuradan baktığın zaman bunlar var. Bunlar var. Survivor 40 gün zaten 10 numaraydı o. Ha bu var. Pan, Punish and Hope. Ah. Varmış lan. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini oynadık zaten. Fark etmez. Buradan değil de varmış, tamam. Benim hatam, özür dilerim. O zaman bir dahakine şuna bakabilirim. Arrow of Arrow. Discount Romance. God Save the Queen. <laughs> İlginç olabilir. Böyle kısa kısa işlettiririm ya. Gayet keyifli oyun zaten. Eğlenceli olabiliyor. Güzel şeyler oluyor. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.